Sıla, ne yapıyorsunuz annenle?
He? Ee,
Poğaça yapıyorum.
Yoksa bana poğaça mı yapıyorsunuz?
poğaça yapıyoruz.
Kameraya mı alıyorsun?
Evet.
Poğaça yapıyorum.
Poğaça yapıyoruz.
üç iki bir poğaça. Sabaha poğaça yiyeceğiz.
Evet, ve de hastaneye gideceğiz.
Bakalım.
Kardeşimi göreceğiz yarın.
Evet.
Yemeklerimizi yiyince.
Evet, poğaçamızı yedikten sonra hastaneye gideceğiz. Annem güzel şekil ver.
Nasıl?
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ben biri yaptım bile. Salamlı, bir de lor peynirli poğaça yapıyorum. Sen neyle yapıyorsun?
Ee, ben de bir kral şakirli.
İnanmıyorum. Necatili mi yoksa?
Evet.
İyi, fil Necati. Ben yemem öyle.
Sıla, içine ne koyacaksın peki?
İçinde de salam koyacağım.
Ya.
Ah. Sen onu çek yanına. Ben o zaman peynirli yapayım. İkimizinki birden karışık olmasın. Tamam mı?
Tamam.
Ne yapacağız bunları?
Ee, bunları fırına koyacağız yaptık.
Fırında pişireceğiz değil mi?
Evet.
Sabah mı yiyelim, şimdi mi yiyelim pişirip?
Evet.
Ne evet? Şimdi mi yiyelim?
Evet.
Evet. Yerim senin ağzını.
Yapacağım.
Sıla, nasıl yapıyorsun anlatsana.
Ee, salamları koyarak. Bakın ne güzel oldu.
Ay bir de dizmiş ya.
Gözlerini yaptım.
Aferin sana. Ama bunlara çok fazla ağız burun göz yapma, olur mu?
Tabii.
Sonra şey yap. <laughs> Sonra kendi yiyeceklerine yap. Ben ağız burun yemek istemiyorum.
<laughs> Bunu yaptım. Burnunu yaptım ben babacığım.
Şöyle şöyle açayım. Bayağı da bir hamur yoğurmuşum. <laughs> Güzel ya. üç iki bir poğaça hamuruyla yapıyoruz.
Anne tekrar yapacak mıyız?
Çok basit. Mayasız poğaça.
Anne, anne tekrar yapacak mıyız?
Sadece kabartma tozu var. Yapacağız aşkım. Yalnız bakar mısın Sıla hakikaten de ağız burun yaptı. Yaklaştırsana biraz gözüksün. Tek kaş yaptı sanki. <laughs> Bu da burnu. Ama annem o çok dolu oldu. Bak şöyle yapalım bunu.
Nasıl?
Bunu boşalt. Bu çok. Bu torpilli oldu. Bunu baban mı yiyecek yoksa?
Evet.
Bu çok torpilli <laughs> olmuş.
Bir tanesini, tanesini babam yiyecek.
Bunu şöyle katladık.
Bir tanesini de sen yiyeceksin. Bir tanesini de ben yiyeceğim.
Şöyle koyalım. Bu torpilli. Bu babamızın. Al sana bir hamur daha. Şöyle şöyle açıyoruz. Mis gibi poğaçalar. Ay bu soğuk havada da nasıl güzel gider değil mi? Nasıl yeriz biz bunları?
Şöyle.
Hapur hupur hapur hupur.
Sıla, kardeşin doğunca ona da yapar mısın böyle poğaça?
Hı. Evet, yaparım.
Nasıl yaparsın? Bana bir anlatsana.
Ee, şöyle bir hamur yoğurarım. Şöyle bir hemen çırparım. Şöyle bir hemen bir yumurta hazırlarım. Sonra bir tane bir salam hazırlarım. Sonra bunları hazırlarım. Bunları hazırlarım. Bunları hazırlarım. Bunları hazırlarım.
Sonra fırına mı?
Evet.
Olmazsa poğaçayı ben yapayım.
Sonra piş. Olmazsa ikimiz yapalım.
<laughs> Hamurunu falan ben yoğurayım olmazsa.
Ben de.
Babası sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sence Sıla'nın poğaçası mı daha güzel oluyor, benim poğaçam mı?
Ben.
Sıla'nın.
<laughs> Beni seçti.
Sıla'yla daha önce de mantı yapmıştık. Valla mantısı da güzeldi. Minik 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 biraz şekilsiz yapmıştı ama
Evet. Ben böyle yedim. Ben şekerle yedim. Diye.
mantıyı mı?
Evet.
Ay ben de sarımsaklı yoğurtla yemiştim, hatırladın mı? Çok güzeldi.
Hatırladım, koyayım mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.